Oo, inform, inform. Selam fanatikler, ben FIFA Fanatik kanalından Ahmet Usta. Arkadaşlar biliyorsunuz E A'ye sitem ettik, E A'ye kızdık, E A'ye bağırdık, E A'ye çağırdık, E A amcamızı yerden yere vurduk. E A amcamızı sağlam buradan ee, küstük. Yani. Ama bakalım bugün E A amcamız, özür diliyoruz ondan. Hani böyle kötülükler yaptık, böyle bağırdık, çağırdık, büyüğümüz. Dedik ki delikanlıyız. E A ne olur bize bir şey ver. Böyle amca ne olur yani bak. Bir walkout, bir inform, bir güzel bir şey ver ne olur ya ver. Arkadaşlar siz de like unutmuyorsunuz. Ee, güzel güzel şeyler çıkması için. Gördüğünüz gibi sekiz paketimiz var ve bu sekiz paketinde bugün açacağız ve içinden güzel güzel şeyler çıkaracağız inşallah. İyi amcamızın elinden öpeceğiz bugün. Yoksa kafasına bir tane hak diye yapıştıracağız mı? Evet, e, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi nadir altın, nadir, nadir, nadir ne ya? Ya açalım ya, ne konuşuyoruz? Açalım hadi. Premium altın paketine başlıyoruz. Come on E A. I know you will give me something good. Come on. You're my man E A. Bruma, Bruma. Laba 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 laba. Bruma, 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 Bruma. Evet arkadaşlar bir dakika, şurada bir şey yapmam lazım hemen. Pardon, affınıza sığınarak. Ee, şurada. Hemen. Hemen ondan sonra devam edeceğiz. Hatta böyle şey de yapabilirim yani. Ee, hemen arkadaşlar. Evet. Şu an gecenin burada bir buçuğu, Almanya'da gecenin bir buçuğu. Ee, eşimi soruyor eve geldim mi diye. Yazdım, evet evdeyim. Bruma e, biz şeyde olduğu için arkadaşlar anlıyoruz. Ee, devam ediyoruz. Premium aldım paketi bir tane daha. Hadi bakalım. Hop, E A. Stoper. İsmin Abraham. Evet, Hazard'ı çıkardık yine. Hazard'ı çıkardık. Aman Allah'ım, yine Hazard'ın kardeşini çıkardık. Yani olacak iş değil yani. Vallahi billahi. Şu çocuğu hep çıkar diyoruz ya. Abini de çıkardım ama seni iki kere çıkardım. Ya, Allah'ım yarabbim ya. Sen büyüksün. Evet, şimdi bir tane premium altın oyuncu paketi. Hadi bakalım. Hey! Give us something good bro. Come on. Shaqiri.
Shaqiri. Kaça gidiyorsun sen? Senin fiyatın da iyi olması lazım çünkü hızlısın. O fiyat karşılaştırıyoruz. beş bin. Gönder. Gönder. Sen de iyi fiyata galiba gidiyorsun da sen de yollayalım gitsin. Ha, ne olacak yani? Ne gelir? Kime niyet, kime kısmet diyoruz. Bir dakika, şu Türkiye Ligi var mı? Türkiye Ligi var mı? Yok. Arkadaşlar bazen gözümden kaçıyor Türkiye Ligleri. O yüzden affınıza sığınıyorum yani. Şöyle indirelim. Şunu gittikçe iniyoruz aşağıya. Şöyle yapsam da o zaman doğru düzgün şöyle dur o zaman ha. Bir şey gözüküyor mu? Hayır gözükmüyor. Tamam süper. Evet, nadir altın paketlerine geldik. Ondan sonra mega paketlerimiz var. Nadir altın paketleri açıyoruz. Hadi iyi. Oo, inform, inform. Sen kimsin? Santrafor. Nesin sen ya? seksen bir Nikolic ya. Bir şey diyeceğim de. Bir şey diyeceğim neyse. Ya Nikolic. Ya Allah aşkına şunun parasına bak bir ya. Fiyat karşılaştır. on bin basıyorlar ya. on iki bin buy now var ya. Al şunu al. Takıma. Bamba. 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 Evet, bugün bir şey çıkartacağız mı? E A. Nadir altın paket bir tane daha açıyoruz. Hadi bakalım E A. Hadi come on. İngilizce de koyalım biraz konuşmalarımıza. İngilizce de sokalım içine. Senin saçının teline. Ya. Vallahi billahi adamı deli ediyorsunuz ha. Bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum. Şunları sat. Evet, şimdi mega paketlere geçiyoruz. Bu mega paketlerden yüzde yüz bir şey çıkartacağız. İçimde öyle bir his var. Eğer çıkartamazsak yani o his o zaman demek ki benim tuvaletim gelmiş. Hadi bakalım. Hadi iyi. Ey, biraz büyük. Biraz büyük. Kalecisin. Sporting. Bana Sporting'den birini verme bir daha ya. Sporting'den verme ya. Vallahi billahi bak. Bu ne ya? Şunlara bak. Amanda Çimana Rayhan. Dağlar kızı Rayhan, Rayhan, Rayhan. Dağlar kızı Rayhan, Rayhan, Rayhan. Herkes sana hayran, hayran, hayran. Gerçi sana kimse hayran değildir ama dağlar kızı Rayhan. Neyse yine de şunu alalım. Tamam, bunu alalım, yine de transfer pazarına ekleyelim. Belki gider. Belki gider. Bir Rayhan çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Lynn Wilson. Sat bunları. Evet arkadaşlar, iki tane daha var. Mega paket. Hadi bakalım. Hey! Give us something cool. Ya yürü git. Napoli'de kim bu? Insigne. İyi, bizi yine bugün kandıracak. Oo, Çalhanoğlu adamını bilsin, gel. Sen de gel. Sen nerede oynuyorsun? Hellas Liga. Sen gelme. <laughs> Dın dırıdın. Nerede o? Yokmuş. Turi yanlış Turi. Keşke diğeri çıksaydı. Bunları bir dakika. Sen, sen bir dakika hayır. Sen takıma. Sen gel. Sen git. Transfer pazarına sat kendini. Lazım değilsin bana. Ama seni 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 de bu ne? Panter alalım. Adem Adamescu sen gelme. Şunları sat. Bir tane kaldı, onu da hemen açıyoruz. İnşallah E A bize bundan güzel bir şey çıkarır. E A biraz büyük. Biraz büyük ama yine bir kaleci değil. Aa, kaleci değil. Walkout değil ya. Yine bir walkout değil. Ya Allah'ım ya. O Sterling. Sterling görüyorum. Sterling. Hernandez. Transfer pazarına ekliyoruz. Gönder diyoruz. Bir Sterling. Transfer pazarına fiyat karşılaştır diyoruz. Gördüğünüz gibi beş bine düşmüş. Ya yürü git. Yürü git. Adamı delirtme. Şunları hepsini satalım ya. Ya arkadaşlar bugün de bir şey çıkartamadık ya. Vallahi billahi ya. Seni de alalım. Nedir bu bizim? Hep, hep o şeyin yüzünden. O dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Adamın ismi öyle bir tuhaf ki. Reyhan, can kızsın sen Reyhan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir şey çıkartamadık. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Ama gün gelecek E A bize yine bir şey verecek. Bundan eminim. O yüzden bugün E A'nin kafasına ah hah hah diye bir tane bırakıyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Adamın dibisiniz fanatikler. Like atmayı unutmuyorsunuz. Beni çünkü coşturuyorsunuz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.